Merhabalar. YouTube YouTube üstündeki yarışmamıza hoş geldiniz. Sizden yeteneğinizi görmek istiyoruz.
Peki. Al bakalım.
Bence güzeldi.
Bence de güzeldi.
E, baba, e, o zaman kek ekstrayı, ay, kek ekstrayı kazandınız.
Peki. Sağ ol kanka.
Şöyle bir tane çekelim. YouTube kanalımızda çektiğimiz bir yarışmaya gönüllü oldunuz. E, sizden yeteneğinizi görmek istiyoruz. yirmi sınav çekebilir misiniz?
Çekelim. Tut çantayı. Çek. Tut çantayı. Tut telefonu da tut.
Büyüyünce pişman olacaklar ha.
Dur oğlum, video aç. Nasıl çekeyim ya?
Allah Allah ya.
Yumrukla mı elli mi?
Elle.
Fark etmez.
Normal. Normal çekelim abi.
Tutsana.
Çok iyi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
Serkan sesi ser.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
on yedi, on sekiz, on dokuz.
Abi yaptılar, yaptılar.